Futbol coşkusu, futbol heyecanı başlamak üzere. Ben Hasan Mustan ve yorumcumuz Ali Kerim Öner. Bu önemli maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağız. Maç esnasında arada sırada bir sessizlik olabilir. Evet değerli izleyiciler.
Herkese merhabalar.
Şık paslar. Yuşak. Bir orta. Orta etkili değil. Ortası ceza sahasına. Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Miku. Envila. Kanat organizasyonu ile orta alanı geçtiler. Bir kafa. İyi yükseldi ve güzel bir kafa vuruşu ama bulmadı kaleyi.
Topla çok hızlı hareket edebilen bir oyuncu. Çok klas hareketlerle getirdi topu ama iyi vuramadı.
Şimdi De Guzman. De Guzman. Gol pozisyonunda. Çok kritik bir dokunuş kaleciden. Çok kritik. Elmander. Düdük geldi bu arada. Offside. Galibiyet golünü arıyorlar. Müthiş heyecanlı bir mücadele oluyor değerli izleyiciler. Topla buluşan Johan Elmander. Ve Pato. Pato. Ceza sahasına girdi. Attı şutu. Affetmedi ve gol, gol, gol. Durum bir sıfır.
Golle başladık maça. Topla birlikte süratli. Tehlike uzaklaştırıldı. Taç. Uzaktan denedi şansını. Kaleci çıktı, bir yumruk ve uzaklaştırdı tehlikeyi.
Çok gereksiz şutlar bunlar. Birbirlerine daha yakın oynayıp kısa paslarla gelmeleri daha doğru olur.
Bir orta, sert bir kafa. Harika şut ama gol getirmedi.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Elmander attığı golden sonra gerçekten büyük bir sevinç yaşadı. Ki Sung Yueng şut pozisyonunda, ceza sahasında fantastik bir kurtarış kaleciden. Savunmanın arasına pas düşündü. Pato. Köşeye indi, orta şansı. Bayrak kalkmadı, offside yok. Uzaklaştırma denemesi cılız oldu biraz. Enfes bir voley vurdu ama isabet gelmedi. Pato golün asistini yapmıştı. Özellikle rakip yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Şimdi De Guzman. Atak devam ediyor. Miku ileri oynadı. Şimdi Ki Sung Yueng. Fakat kaybetti topu. Ve topla buluşan Eboué. Pası aldı. Şimdi bir orta içeri. Son anda dokundu kaleci, gole izin vermedi.
Pas istemişti, şimdi aldı. Neredeyse ilk otuz dakika bitmek üzere. Oyun alanını terk ediyor top. Taç kullanılacak. Monk. Briton. Ara pası. Tam ayağa enfes pas. Savunma başarılı ve korner. Ortası içeriye doğru. Defans başarılı, uzaklaştırdılar. Elmander bir golün sahibi, gerçekten çok istekli bu maçta. Serbest vuruş kullanılacak, düdük faul için. Şimdi ortaladı. Yuşak. Pas için boşluk arıyor. Pablo. Şimdi De Guzman. Müthiş bir pas. Topla ilerliyor. Etrafına bakıyor. Williams pasın geçmesine izin vermedi. Miku. De Guzman. Pası aldı. Briton. Gerçekten çok çekişmeli bir mücadele oluyor değerli izleyiciler. Özellikle orta sahada top kayıpları skoru belirliyor diyebiliriz. beş dakika kaldı ilk yarının bitimine ve fark bir gol. Orta! Ortaya savunma müdahale etti ve köşe vuruşu. Estetik şut. Tekrar şut. Top kaybı. Şut pozisyonu. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
yüzde yüz gol pozisyonunda zoru başardı.
Düdük ilk yarıyı sona erdiriyor. İlk yarı skoru bir sıfır.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Topla buluşan Pato.
Müthiş pas.
Kaleye bakıyor. Nefis hareket, şut ve gol! Bu gol farkı ikiye yükseltti. Bu gol kalite kokuyor. Bu gol takım ruhu kokuyor. Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Envila. Eboué. Aradan bir pas düşüncesi. Gol pozisyonu. Yumruk son anda. Harika gördü topu ve zamanında bir müdahaleyle yumrukladı. Kaleci büyüyor kalesinde. Devleşiyor bu dakikada. Orta. Elmander. Out. İleri oynadı. Monk. Briton. Araya bir pas tehlike yaratır. Elmander. File bekçisi duvar oldu. Gole izin vermedi. Şık bir kurtarışa imza attı. Ceza sahasını ortaladı. Sabri. Briton. Ki Sung Kyung. Sabri. Sabitsiz pas rakipte kaldı. Pablo. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir.
Pas isabetsiz. Bir saatlik bölüm geride kaldı. Vurabilir. Elmander. Müthiş bir karambol. Vurdu, gol oldu, gol!
Oo!
Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi. Kalecinin çabaları yetmedi. Topun ağlara gitmesini önleyemedi. Skor üç sıfır. Elmander zamanında müdahale etti. Orta geldi kale sahasına. Yerinde bir müdahale geldi ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar. Pablo. Yujak. Tek başına gidiyor. Şimdi Felipe Melo. File bekçisini yoran bir vuruş olmadı. Çıktı, aldı topu.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başlattılar ama sonuç çıkmadı yani.
Şimdi Envila topla ilerliyor. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Şimdi Emanuel Eboué. Şimdi ortaladı. Elmander. Şutu düşünce olarak güzel ancak uygulama olarak sınıfta kalıyor. Briton. yetmiş beş dakikalık zamanı geride kaldı değerli izleyiciler. Mücadelede son bölümlere girildi. Destek bekledi.
Pato. Elmander. Topla buluşan Felipe Melo. Ama kaptılar topu. Miku. Kanatta süratle ilerliyor. Miku. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Pato. Destek bekledi. Miku. Pablo. Şimdi de Guzman. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Şimdi Felipe Melo. Envila. Ortadan hücum organizasyonu. Pato. Kaleye baktı. Pato. Şutu gol! Birisi bu takımı durdursun. Arda arda goller izliyoruz. Çok rahatladılar. Goller arka arkaya geliyor. Daha gol görür müyüz? Bence görürüz. Kaleciyi karşısına aldı ve çok düzgün bir vuruşla ağları havalandırdı. Oyunun kontrolünü tamamen ele aldılar. Tempoyu istedikleri gibi yönlendiriyorlar. Diğer kanada attı topu ve oyuna genişlik kazandırdı. Williams. Ceza sahasını ortaladı. Müthiş orta ama biraz yüksek. Düdük geldi ve maç bitti. Hakem son kez çaldı düdüğünü ve doksan dakikaya son noktayı koyuyor. Artık canlı yayınımızda son veda cümleleri, sesimizin ulaştığı herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Yıllardır bu koltukta sizleri